Bu videoda dansın öneminden ve dansın çekicilik üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. Lafı dolandırmadan konuyu anlatmaya başlayalım. Dans en etkili iletişim biçimlerinden biridir ve evrensel bir dildir. Bazı stil farklılıklarını görmezden gelirsek hemen hemen Türkiye'de yapılan tango neyse, İspanya'da yapılan tangoda, Çin'de yapılan tangoda, Amerika'da yapılan tangoda odur. Aynı şey salsa, bachata, cha-cha-cha gibi diğer dans türleri için de geçerli. Tango sadece bir örnekti. Dolayısıyla birbirlerinin adını dahi bilmeyen, birbirleriyle daha önce hiç karşılaşmamış tango bilen kadın ve erkek konuşmaya gerek kalmadan dans sayesinde etkili bir iletişim başlatabilirler. Dans kursları. Dans kursları ise dünyanın en sosyal ortamlarından biridir. Dans edebilen bir erkek hiç şüphesiz ki daha çekici bir erkektir. Ben sosyal Latin dansları, tango ve kizomba ile ilgileniyorum. Her biri eşli danslardır. Sana da özellikle bunlardan en az birini öğrenmeni şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü eğer özellikle de lise ya da üniversite gibi okulla ilişkin kalmadıysa sosyal açıdan kısır bir döngüye girmiş olabilirsin. Hayatına yeni insanlar katmak, kadınlarla tanışmak senin için zorlaşmış olabilir. Dans bu döngüyü kırmak, hayatına yeni insanlar katmak ve sosyalleşmek adına belki de yapabileceğin en iyi şeydir. Dans okulları tarafından rutin olarak her hafta düzenlenen dans geceleri farklı dans okullarından dansçıları bir araya getirmektedir. Dans gecelerine ek olarak Türkiye'de yeni yeni gelişmeye başlayan ve uluslararası nitelik taşıyan dünyanın dört bir yanından yerli yabancı insanların katılımıyla dans festivalleri de yapılmaya başlanmıştır. Giderek genişleyen dans alemine de durmadan yeni insanlar katılmaktadır. Nitelikli bir sosyal çevre. Dans kurslarındaki tipler genelde belli bir farkındalık seviyesine ulaşmış, kendini geliştirmeye özen gösteren ve kendine bakan tiplerdir. Ki çevrende böyle insanlar bulundurman her açıdan harika bir şey. Her ne kadar ağırlıklı olarak erkeklerin üzerine yüklenmiş olsa da cinsiyet fark etmeksizin dansı sadece karşı cinse iletişime geçebilmek adına kullanan ve önemli sanat türlerinden biri olan dansı değersizleştirenler mevcut olsa da bu tür insanların dans kitleleri içerisinde çok fazla barınamadığını söyleyebilirim. Bir süre sonra eleniyorlar. Elenmeseler bile kendilerine benzeyen tiplerle yollarına devam ediyorlar. Böyle biri olmak kesinlikle ve kesinlikle önermesem de bir seçimdir. Dans ilk başta suistimal edilebilecek bir yakınlığa müsaade ediyor. YouTube'da bachata ya da tango gibi herhangi bir dans videosunu izlersen ne demek istediğimi anlayacaksındır. Hal böyle olunca daha önce kadınlar konusunda deneyimsiz birisi bu durumu görünce azıtabiliyor. Deneyimsiz olabilir ve bu durum çok hoşuna gidebilir. Burada anormal bir durum yok. Kötü olan ve tasvip etmediğim karşı tarafı rahatsız edecek boyutta aşırı davranışlar sergilemektir. Dans ettiğin kişiden hoşlanmış olabilirsin ve bunun şık bir şekilde nasıl yapılacağına konuyla ilgili videolarımda yer veriyorum zaten, biliyorsun.
Giyim tarzından eğlence anlayışına. Ayrıca dans sana yeni ve nitelikli bir sosyal ortamdan çok daha fazlasını sunacak. Giyim tarzından eğlence anlayışına birçok noktada dansın ciddi yardımları dokunabiliyor. Dansı kendine meslek haline getirmiş, sosyallikten öte profesyonel olarak ilgilenenler arasında kendini geliştirmeye merak salmış olanlar için gerçekten hayat stilleriyle rol model olarak ele alınabilecek kişiler var. Bunların ötesinde dans etmenin vücuda ve psikolojimize de ciddi faydaları var. Hem düzenli bir şekilde dans ettiğimizde ciddi miktarda kalori yakıyoruz, hem de stresimizi attığımız için psikolojimiz de olumlu yönde etkileniyor. Son olarak akıllarından şimdi aşağıdaki sıralayacağım türden bahaneler geçenler için birkaç şey söyleyip videoyu bitirmek istiyorum. Ben dans edemem, odun gibiyim. Kimse bir dansçı olarak doğmuyor. Kendine ve vücuduna şans ver. Partnerim yok. Hemen hemen hiçbir dans okulunda partner zorunluluğu yoktur. Erkek adam dans mı edermiş? Ne öyle, kıvırtacağız mı yani? Öyle sanılan gibi erkekler kıvırtmıyor. Ayrıca her dans okulunda birinci derste söylenen ilk kurallardan biri şudur. Erkek yönlendirir, kadın takip eder. Yürüyebilen herkes dans da edebilir. Kendine bir şans ver ve sana en yakın olan dans kursuna gidip kaydol. Eğer dans ve dans kursları ile ilgili aklına takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmında benimle paylaşabilirsin.